Merhaba arkadaşlar. Ehliyet yenilemede son tarih yaklaşıyor. Bu tarih 2024'ün sonu. Bu tarihe kadar ehliyetini yenilemeyenlere para cezası verilecek, bilginiz olsun. Peki ehliyet yenilemek için gerekli belgeler neler? Onlara beraber bakalım. Arkadaşlar, ehliyet yenilemek için ilk başta ehliyet bedelini yatırmanız gerekiyor. Bunlarda bir sıralama yok tabii ki. İstediğinizi yapacaksınız ve bunların hepsini yapmış olmanız gerekiyor. Ehliyet yenileme bedeli 15 lira, bilginiz olsun. Bunu internetten de yatırabiliyorsunuz. İnternet bankacılığından da yatırabiliyorsunuz. Eğer bunu bilmiyorsanız bununla ilgili videom var. Ona da bakıp oradan yatırabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bazen dekont isteyebiliyorlar. Bunun resmini alabilirsiniz veya oraya gittiğiniz zaman internet bankacılığından yatırdıysanız internet bankacılığınıza girerek bu bedeli ödediğinizi gösterebilirsiniz. İkincisi sağlık raporu arkadaşlar. Sağlık raporunu isterseniz özel hastanelerden, isterseniz de aile hekiminden alabiliyorsunuz. Eğer aile hekiminden alırsanız bunu ücretsiz olarak alıyorsunuz. Bilginiz olsun. Ama hastanelere, özel hastanelere giderseniz belli bir ücreti var. Üçüncüsü tabii ki kimliğinizin yanında olması gerekiyor. Dördüncü olarak eski ehliyetinizi istiyorlar, bilginiz olsun. Yanınızda bulundurmanızda fayda var. Beşincisi de biyometrik fotoğraf arkadaşlar. Biyometrik fotoğrafta eğer gözlük kullanıyorsanız gözlüğünüz böyle tipinizi değiştirecek, görüntünüzü değiştirecek kadar değişik bir gözlüğünüz varsa bunu kabul etmeyebiliyorlar. Bilginiz olsun. Yani gözlüksüz fotoğraf çektirmek sizin için daha iyi olabilir. Bunu yine siz bir sorun, araştırın arkadaşlar. Bu fotoğraflara dikkat etmeniz gereken konu bu. Şimdilik bunlar gerekli evraklar ve en önemlisi de randevu almadan gitmemeniz gerekiyor. Zaten doluluk oranı bayağı bir fazla. Eğer yıl sonuna kadar bırakırsanız değiştirmekte zorluk yaşayabilirsiniz. Bu yıl sonu değiştirmek için son süreniz, bilginiz olsun. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar bölümünden sorabilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.